Bir şey paylaşmak istedim sizinle. Şimdi kedi, bildiğiniz kedi yani. Ya normalde benim elimle ya 5 karış, 5 karış dedim ya, 5 parmağın uzunluğundaki bir şey. Şimdi ben de yatakta yatmak istiyorum ama bu şimdi geldi, bu şey yapıyor. Yani bu şuna bak, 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 bak. Hiç böyle ya şey de yapmıyor yani. Umurumda bile değil. Bir kedi ya. Ama kangal köpeklerine karşı böyle çıp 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 diye patilerini atıp böyle beni korumaya çalıştı ya. <laughs> Bana saldıran <laughs> ya da o öyle zannetti, bilmiyorum yani. Bu bir kedi bakarsan ya. Bu ne? Bu ne abi? Ya beni seviyor abi. Bak şimdi bak, şeyi gıdıklıyor mesela. O kurban olmuşum ben sana. Patiye bak, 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 bak. Ne yapıyor bak. Evet. Oğlum. <laughs> Ya böyle bir şey olmaz abi ya. O kendi cüssesine bakmadan ya bir karış ya. <laughs> Benim elimle bir karış. Aa burada bak yatıyor bak. Kedi diyoruz ya işte yani. Kedi yani ne olacak? Öyle değil. O şey yapıyor. Ya beni korumaya çalışıyor ya. Yani Niye olduğunu bilmiyorum ben. Yani belki de sevgi, sadece sevgidir. Yani niye olduğunu bilmiyorum. Ama mesela şey şimdi bu burada yatıyor ya böyle. Aha böyle ya şişt, pişt, pişt, pişt. Kalk bakayım. <laughs> Ay, ne yapıyorsun sen ya? Bak bak göze bak bak. Bak bak. Ya kaplan yani. Ya gelmiş beni şey korumaya çalışıyor bak. Bir karış ya boyu bir karış. Boyu bir karış. Ve ben şey yapacağım. Yani kendime başka bir yer bulmam lazım. Yani işte şey yere yataksa ya, yere yatak sereceğim. Ondan sonra bir sürü bir iş yani. Ya sırf bu burada yatıyor diye. <laughs> Ya çocuklar, dünya e, o kadar güzel bir yer ki yani. Bir böceği, bir sineği ne bileyim yani şey yapabiliriz, sevebiliriz. Ya o kadar şair var, o kadar şey var. Şey yapıyorlar. Bizim Rıfat Ilgaz şey demişti, bir şeyi yapmıştı yani. Rıfat Ilgaz, evet. Yani hani bu Hababam sınıfını izliyoruz falan ama yani Kemal Sunal'ın oynadığı şeyi. Hababam sınıfını izliyoruz falan ama onu yazanın bir tane dörtlüğünü paylaşmak istiyorum. Hepimiz tek kanatlı birer meleğiz. Ancak kucaklaşırsak uçabiliriz.